Üretim çeşitliliği son yıllarda e, Yazıcı ve Patnos barajlarımızla beraber çeşitlenmeye ve artmaya başladı. Bu anlamda e, bizim buğday, arpa ve yem bitkileri yoğun üretim e, alanlarımız olmakla beraber son yıllarda ayçiçeği üretiminde ciddi artışlar görülmekte. Bununla dışında pancar üretimimizde ciddi bir üretime sahibiz. Kuru fasulye e, ve patates gibi farklı ürünlerde de e, ekim alanlarımız gelişmeye başladı. E, özellikle buğdayda bu sene üç yüz bin ton, e, arpa e, yüz elli bin tona yakın e, bir verim elde etmeyi bekliyoruz. Bunun dışında şeker pancarında e, kırk bin dekar alanda yaklaşık iki yüz kırk bin tonun üzerinde bir üretim beklentimiz var.